Merhaba İkizler Burçları. Bakalım bugün açılımınızda neler göreceğiz. Evet, bakalım. İlk kart ne söyleyecek? Kupa onlusu. Şimdi kupa onlusu e, dahil olduğumuz bir grupla ilgili. E, aileniz olabilir elbette. Onun haricinde benimsediğiniz, çok sevdiğiniz, önemsediğiniz arkadaşlarınız ya da iş arkadaşlarınızla da ilgili olabilir. Şimdi burada ekip ruhunun önemli olduğunu söylüyor. Bunun kritik öneme sahip olduğunu söylüyor kupa onlusu. Siz belki de bireysel davranma eğilimindesiniz. Belki de çok da önemsemediğiniz bazı şeyler dönüyor burada. Ama size gereksiz gelse de, önemsiz gelse de hani mutlaka o gruba dahil olduğunuz bir şekilde fark ettirin diyor. Eğer ki burada yapılacak işlerle ilgiliyse bu motivasyon kazanabilmesi için oradaki kişilerin bu gruba dahil olduğunuzu ifade etmeniz, belli etmeniz ya da hani bazı düşünceleriniz vardır mesela, bunları paylaşmanız sonucun çok iyi çıkması açısından kritik öneme sahip diyor. Ya da belki de burada mutlu olmak için sizin onları ne kadar sevdiğinizi, önemsediğinizi duymaları gerekiyor olabilir. Bugünlerde hassas dönemlerinde olabilir karşınızdaki kişiler. O yüzden bugünlerde biraz daha duyarlı, biraz daha empatiyi çalıştırarak belki de bu gruba odaklanmanız gerekiyor olabilir. Sebebi nedir bakalım? Evet, sebebi bir erkek olabilir. Şimdi belki de tılsım şövalyesi, bu kırk yaş civarında ya da daha küçük erkekleri ifade ediyor. Belki de bu grup içerisinde bu kişi ön plana çıkacak olabilir. Özellikle belki de bu kişiyle ilgilenmeniz gerekiyor olabilir. Ya da burada bahsettiğim konularla ilgili aktif bir bekleyiş içerisindesinizdir siz. Fırsat kolluyorsunuz. Kalıcı ya da karlı olacak bir şey için siz hazır vaziyette bekliyorsunuz.
Şimdi zaten bu fırsata çok yakınsınız diyor Tılsım Şövalyesi. Bunu kaçırmamalısınız. Ama bunu yapabilmeniz için de hani yapmanız gereken şeyler neyse bunları yaptığınızdan emin olun der Tılsım Şövalyesi. Belki de o konuyla ilgili değildir ama başka sorumluluklarınızı yapmanız gereken şeyler vardır. Onları yaptığınızdan emin olun diyor ki e, o fırsat karşınıza çıktığınız, çıktığında ayağınıza dolanmasın. Çalışkanlıkla geçirilecek bir süreyi ifade eder Tılsım Şövalyesi. Gelelim ikinci karta. Evet, burada da bakın bir karar aşamasındasınız gibi gözüküyor. Ama bunun için uygun bir zaman değil diyor Tılsım ikilisi. Şimdi sizin kafanız çok meşgul eden bir konu, çok düşünüyorsunuz belki de. Ya da hem enerjinizi, hem emeğinizi, hem zamanınızı çok fazla alan bir konuyla ilgili bir karara varmak, bir hüküm vermek, bir sonuca varmak üzere olabilirsiniz. Ya da bu işe başlamak üzere olabilirsiniz. Ama bunların hiçbiri için uygun bir zaman değil diyor Tılsım ikilisi. Bu tılsımlar çünkü havada dönüp duruyorlar. Onların toprağa değmesi lazım ki siz e, bu konuda isabetli e, düşünün. E, çünkü olay durum karışık olabilir bakın. Yani siz e, burada bazı şeyleri bilmiyor olabilirsiniz. E, ve bunlar sizin önünüze gelecekler. Sizin bir çaba sarf etmenize gerek yok. Sadece biraz zamanın geçmesine izin vermeniz gerekiyor. Kafanızı başka şeylere verin diyor burada. E, düşünmemeye çalışın ya da bu işe başlamamaya çalışın e, diyor Tılsım ikilisi. Bir süre sonra o bilmediğiniz şeyler önünüze düştüğünde tekrar değerlendirirsiniz. Peki bu neyle ilgili acaba? Evet, bu şimdi bakın yeni, hayatınıza yeni giren bazı kişilerle, konularla ilgili olabilir. Ya da bir yolculukla ilgili olabilir. Araba kartı yeniliğin iyi şeyler getireceğini söylüyor ama dediğim gibi yani bu konularla ilgili biraz e, aklınızı başka şeylere verin, e, biraz zaman geçsin. E, ya da mesela burada araba kartında hayatımızın dizginlerini elimize almamız gerektiği yönünde de bir e, uyarı vardır elbette. Yani siz belki de yolunda gitmeyen bazı konularla ilgili olarak e, başkaları yapsın diye bekliyorsunuz e, ya da kendiliğinden e, olaylar yoluna girsin diye bekliyorsunuz ama yani burada e, siz ne yapılması gerektiğini görüyorsunuz aslında. Yani bunu e, bununla ilgili olarak kendinizi oyalamayın artık da der e, araba kartı. Ama buradaki temel konu tılsım ikilisinde e, bu konularla ilgili yani biraz daha belki de gözlemci pozisyonda kalmak ama eninde sonunda yani burada işleri yoluna sokacak olan kişi siz olabilirsiniz. Yeter ki burada aceleci davranmayın. Gelelim üçüncü karta.
Evet, burada Tılsım Prensi'ni görüyoruz. yirmi yaş civarındaki genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir mevzu olabilir. Ee, onun haricinde bakın yeni, bakın ikinci vurgu oldu. Yeni bazı şeyler karşınıza çıkıyor olabilir bugünlerde. Ee, ve yani siz kendinizi acemi hissediyorsunuzdur. Çok da bilginiz yoktur. Ne işinize yarayacak o konu hakkında da yani çok fazla bilginiz yoktur. Ama gelecekte işinize yarayacak, faydalanacaksınız diyor. Ve üstelik bakın geleceği de burada Tılsım Şövalyesi. Yani uygun bir fırsat. Yeniden bakın burada bir fırsatla karşılaşıyorsunuz. Gelecekte bu kalıcı ya da karlı olacak bir konuyla ilgili aslında siz hazırlanıyorsunuz burada. O yüzden tüm enerjinizle bu konuyu kavramaya gayret edin diyor. E, Tılsım Prensi. Hatta burada başarı hikayelerini dinleyin der, başarısızlık hikayelerini dinleyin der. Hatta burada siz bu öğrendiklerinizin neticesinde boşlukları doldurmaya çalışın. Yani belki de onların gözünden kaçan bazı şeyler vardır. Bunları yakalamaya çalışın der Tılsım Prensi. Bir de tabii burada önemli olan ulaşılabilir hedefler belirleyin. Yani belki de sizin ulaşmak istediğiniz büyük bir projeniz var, hedefiniz var, yapmak istediğiniz büyük şeyler var ama burada adım adım ilerlemeyi tavsiye eder Tılsım Prensi. İlişkilerle de ilgili olabilir elbette. Acele etmeyin diyor burada da yine. Bakın, yani ulaşılabilir hedef belirleyin kendinize. Oraya ulaştıktan sonra hem bir özgüven kazanırsınız hem de olayı, durumu değerlendirir, yeni bir hedef seçersiniz kendinize. Bunun bugünlerde işe yarayacağını söylüyor. Pratik, faydalı olan seçenekleri daha dikkate alın der aynı zamanda Tılsım Prensi. Yani burada güzel ya da estetik seçenekler değil de kullanılabilir, işe yarayan, faydalı neyse o seçeneği seçmemiz gerektiğini söylüyor. Peki bunun sebebi ya da ilgi olduğu konu nedir acaba? Evet, sizin zaten güçlü olduğunuz, bakın burada e, siz zaten belki de hep anlaşma yolunu, uzlaşma yolunu seçen, e, bu konuda çok da zorlanmayan bir kişi olabilirsiniz. Yine böyle bir gündem karşınıza çıkabilir. E, ve burada hani belki burada Tılsım Prens'te bahsettiğim konularla ilgili olarak yani gurur kibir yapmayın. E, bunu e, başarabilirseniz eğer, o zaman karşınızda kimsenin duramayacağını, size kimsenin hayır diyemeyeceğini de söylüyor ve sonsuz bir güç elde edeceksiniz siz. Hem kendinizi iyi hissedeceksiniz. Belki de burada bahsettiğim bu kişiyle ilgili, o yirmi yaş civarı ya da çocuklarla ilgili bu konu demiştim. Yani bir uzlaşmaya, anlaşma yolunu tercih etmeye gayret ederseniz burada, çünkü burada zorlanacağınızı söylüyor güç kartı. Zorlanıyor. Çünkü burada aslan olarak görüyoruz gururu, kibiri, egoyu. Ondan dolayı bunu sakinleştirebilirseniz eğer, o zaman hem kendinizi iyi hissedeceksiniz, önemli bir şey başardığınızın farkında olacaksınız. Hem de İlgili olan kişi kimse onun gözünde de yine çok daha güçlü bir pozisyonda olacaksınız diyor. Şöyle açılımın geneline bir bakalım. Sebep sonuç ilişkileri açısından objektife bakar şekildeler. Ama burada tılsım şövalyesi. Bakın burada bahsettiğim konular nereye doğru gidiyor? Yeni, yeniliğe doğru gidiyor ya da araba kartına bahsettiğim diğer konular ve güç kartına. Her ikisi de bakın büyük arkana kartları sonuç olarak burada önemli, e, fark edilir e, ve belki de e, büyük katkılar e, sağlayacak güzel bir girişimle ilgili burada beklemeye devam edin. Çok, çok kısa bir süre içerisinde o istediğiniz fırsatları yakalayacaksınız diyebiliriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.